Merhaba arkadaşlar. Ben Güney ve bugün sizlerle beraber yine U C N'deyiz, evet. Bugün aklımda çok güzel bir şey var. Ee, dörtlü mü diyeyim, beşli mi diyeyim anlayamadım. Yaparız öyle bir şeyler. Şimdi aklımda ilk tüm Freddy'leri açmak var. Toy Freddy, Freddy, Golden Freddy. Tüm Freddy'leri açacağız. Yeter ki Freddy olsun arkadaşlar. Önemli olanımız bu. Freddy, Freddy, hangisi Freddy, Freddy bu? Bak bu ne etmeyin ama bu da ayı olduğu için akraba sayılıyor. Ee, bakalım başka Freddy'miz var mı arkadaşlar? Efton, Molto Freddy başka. Tamam. Yani biz şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, tam on, dokuz tane şeye karşı oynayacağız arkadaşlar. Çok zor olur. İnşallah jumpscare yemeyiz. Yani çok zor olacak gibi duruyor ama kolay da olabilir. Hemen açıyoruz. Kameralara bakıyoruz. Reset. Gene burada bizi izliyor. Çok ilginç o. Gider misin kardeşim? Gitme. Başımız şişmişti. Aa, ne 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 ne? Buradan mı geliyorlar? Çok kötü oldu arkadaşlar. Jumpscare yiyeceğiz diye korkuyorum ben. Şu salak da beni izliyor. Jumpscare inşallah yemeyiz arkadaşlar. Şöyle.
Uh-oh, how unfortunate.
Sakın yapma.
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Problem. Allah senin belanı
If I get jump scared, you get jump scared.
Jumpscare'ime kurman mı oldun? Ne bu? Rockstar Freddy, seni öldüreceğim. Dedim de o Toy'du değil mi? Toy Freddy. Rockstar'lar çıkmıyor. Nerede lan o Toy? Toy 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 nerede? Abi ben bunu jumpscare ne? Hazır. Yok daha neler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu salak oyun gitmiş bunu açmış komple. Ee, evet, şimdiki aklımdaki planlama çok kötü değil aslında. Korkunç da değil yani, yapamayacağımız kadar değil. Freddy bir, Bonnie bir, Foxy bu, bu dördü ilk oyunda vardı. İlk oyunu oynayın daha karlısınız diyebilirsiniz ama bunu kazanacağız. Yavaş yavaş böyle arttıra arttıra gideceğiz inşallah. Kameralara bakıyoruz.
Aferin ona. Aa, ne hareket ediyor? Nasıl gelmeyeceğiz? Abi kameralar ya. Arkadaşlar korkuyorum. Ama kimse yok, çok iyi. Abi kim böyle ses çıkartıyor? Arkadaşlar çok korkmaya başladı. Kameralarda kimse yok. Şuraya bakayım. Tamam, kimsecikler yok. Çok ses gelmeye başladı ama.
He pieced the remains together.
Sağ sol sağ sol sağ sağ sol sağ, ne oluyor? Abi kolda Freddy mi var ne? Amacınız ne? Saat üç oldu, daha üç saatim var. Abi bırakın gideyim abi. Abi bırakın gideyim abi. Abi bırakın gideyim abi. Jumpscare yiyeceğiz diye korkuyorum. Bir Foxy var, bir Bonnie var, bir Foxy var, bir Bonnie var. Freddy ile Chica daha gözükmedi. Aman kalsınlar.
He pieced the remains together.
Dayak yersin ha. Sakın buralarda ne? Ha şimdi şurada neresiydi Foxy'nin? Hayır ya, hayır ya, hayır ya, şarjım çok az kaldı, hayır ya. Hayır. Şarjım çok az kaldı. Tamam. Saat altı oldu. Ay, çok şükür kazandık arkadaşlar. Çok şükür kazandık. Huh. Çok iyi. Huh, kazandık. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de hiçbir şey. Freddy challenge yaptık. Birinci oyun challenge yaptık. Freddy ile Chica hiç gözükmedi. Bonnie, Foxy, Bonnie, Foxy, Bonnie, Foxy, Bonnie, Foxy. Çok saçmaydı. Şimdi bu challenge'ımızda sadece Chica'larız. Bu Chica'lar inşallah. Ben şunların ismini hep karıştırdım için. Chica, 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 Chica. Çırak satar Chica, bir de şu Chica var değil mi? Aa, kepçükler. X X Large Reis. <laughs> Ne? Huh. Devam ki, devam ki, devam ki.
He pieced the remains together.
Ha şu iki yere bak. Buralarda çok kimse yok mu? Tamam, burası benim için de çok güvenli alan. Bu ikisi benim güvenli alan. Çok iyi. Herkes bizi koru. Herkes yedi. Çok korkuyorum. Kaçırdı şunu. Doğru, biz toyu da açmıştık değil mi lan? Toy da gelebilir arkadaşlar. Biz bir tane gördük. Allah'ım öleceğiz. Jump korkuyorum. Bu ses ne?
He promised them to never leave them.
Bu ses ne?
But he couldn't choose.
Biz asker yedik. Asker yedik. Asker yedik. Yedik mi? Yemişiz gibi. Yemişiz. Çok iyi. Asker yemişiz arkadaşlar. Çok iyi. Tamam ya. üç saatte kazanabiliriz. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok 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 korkuyorum. Korkuyorum, çok korkuyorum. Nin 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 nin. Daha bir dakika bekleyeceğiz arkadaşlar, değil mi? Tamam ya, bu yerler çok korkuyorum. Burası onun açarım. Çok korkunç oluyor. Bu oyun gittikçe korkunçlaşacak ya. Bilmiyorum işte ya. Oy, toy geldi değil mi? Toy gördüm. Bu sesler ne oğlum, ne yapıyorsunuz? Ya siz de koskoca elli kişilik, yüz kişilik mahalleye yemek mi hazırlıyorsunuz diyeceğim. Bu kadar ses çıkmaz. Gerçekten bu kadar ses çıkmaz ya. Oldu mu? Biraz gelmedi. Ha, saat altı olmuş, çok güzel. Kazandık. Çok şükür kazandık arkadaşlar. Evet, ben hani korkak bir çocuk olduğum için bu yüzden küçük küçük gidiyorum. Yavaş yavaş çoğaltırım. Adal abi değilim ben. Evet, ben de Adal hayranıyım bu arada. Bakın arkadaşlar, bunu, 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 bunu gördük de havalandırmadaydı yani. Bunu ve bunu bize yani önümüzde görmedik. Bunu havalandırmada gördük de bu neymiş? Veteran çıkayım. Ama hiç yani şurada görmedim. Görmedim yani, şunun gibi önümüze çıkmadı. Şimdi buradaki challenge'ımız tek Bonnie'ler. Çok güzel. Bu challenge'ımız da tek Bonnie olacak. Bir Bonnie.
Bilmem ne Bonnie. Bonnie. Springtrap de tavşan mı? Ben tavşanlar kategorisine gireyim neyse. Nightmare Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie, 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 Bonnie. Rockstar Bonnie. Ama bu nasıl iş ya? elli olmamalı. Başka Bonnie'miz var mıydı lan bizim Bonnie Bonnie? Bonnie, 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 Bonnie. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Lan bunun niye ismi Hafif Rock? Bu da kurbağa yani. Allah Allah. Bonnie mi kalmadı lan? Bu Nightmare ne oluyor? Tavşan. Tamam, tavşanları da alalım. Korkmaya başladım. Oynamayacağım, evet. Şaka yapıyorum, oynamayacağım. Arkadaşlar. Delilik vakti, var mısınız? Şöyle için kapatacağım. Ya hak bismillah. Esselatu vesselam. Allahümme salli ala Muhammed. Korkuyorum. Jumpscare yemeyin. Jumpscare. <laughs> Tamam arkadaşlar. Ne saçma sapan şeyler diyorlar. Hangisi yaptı? Bu onun jumpscare attı. Değil mi? Her neyse, ben bunların hepsi bir sıfırı. Var mısınız? Arkadaşlar. Hadi bu da sonuncum, benden size hediye olsun. Bonus. Bonus dakikalar. Evet. Selam. Allah seni belanı versin. Arkadaşlar. Bonus da kötüydü. Bonusumuz kötüydü, evet. Çok saçma. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese güle güle. Bay bay.